Selamlar dostlar. Geçtiğimiz günlerde Keymailer'da dolanıp yeni çıkan yahut çıkacak oyunlara bakıyorum. Şöyle güzel bir indie olsa da oturup 3-4 saat gömsem incelemesine de sararız diyordum ki Pile Up'ı gördüm. Nedense bana ilk bakışta Frostpunk hissiyatı verdi. Evet, neredeyse hiç alakası yok ama Frostpunk'a olan özlemim bu oyunu oynamaya önce oldu. Aldım oyunu, yarım saat falan oynadım. Hoşuma da gitti. Birazdan neleri sevdim, neleri sevmedim bahsedeceğim. Ama oyunu geliştirenlere bakayım dedim. Bir baktım bizim cümle cemaatten insanlar. Hatta çoğu sanırım 18-20 yaş arasında. Yalan yok, bu durum bendeki mikro milliyetçiliği tetiklemedi değil. Açtım arkaya mehteri, oynamaya devam ettim. Oyun bizi küçük bir adaya kilitliyor ve yerleşimimizi Allah ne verdiyse diyerek göklere doğru yapıyoruz. Yatay yerleşim yaptığımız oyunlara pek saramasam da böyle sıkı fıkı dikine gittiğimiz oyunlar her daim ilgimi çekiyorlar. Tabii oyunun öğrenme aşaması diyebileceğimiz 1-2 saatlik kısmında adayı yukarı doğru geliştirip nüfusumuzu arttırıyoruz ve nüfusumuz arttıkça da sonraki playler için kullanabileceğimiz kalıcı skill'ler elde ediyoruz. Aslında oyunun temel olarak dik binayı yukarı git kısmından ziyade arka planda açtığımız bu skill'lere göre ilerlediğini belirtmem lazım. Başlarda oyun sıradan bir oynanışla sıkıcı bir hale gelme ihtimali yaratırken bu yeteneklerle oyunun oynanış süresini ve çeşitliliğini arttırıyorlar. Özellikle bazı skill'ler oyunun cezalandırma yöntemi olarak da karşımıza çıkabiliyor. Misalen gazinodan ne çıkacağı belli olmuyor ve çıkan şey bazen olumsuz olsa da olumlu sonuçlara yol açabiliyor. Atıyorum patlamalı çatlamalı bir şey çıktı. Oyundaki cezalandırma sistemi sayılabilecek çatıları yıkmak için de kullanabiliyoruz o patlamayı. Tam tersi olmadık bir zamanda fazladan bir bina yapmak oyunda insanı yorabiliyor. Yeri gelmişken oyundaki bina ve cezalandırma sistemlerine değinelim. Apartman daireleri yapıyoruz. Bunun yanında üretimde kullanabileceğimiz yapılar ve bu yapıların ürünleri olarak 3 enerji yakıt sistemine sahip oluyoruz. Özellikle bu enerji yakıt binaları oyundaki temel stratejiyi belirliyor. İkisini birbirine yakın koyamazken su tankerini yerleşke üzerine koymak direkt sızdırarak patlamasına sebep oluyor. Tabii halkın sadece suya, ısıya yahut elektriğe ihtiyacı yok. Her ne kadar adanın ortasında dört bir yanı doğayla kaplı yaşasalar da ortada bir çimdir, çimendir istiyorlar. Ulan sizin neyinize dimdik yerde yaşıyorsunuz, bir de bahçe istiyorsunuz. Dik evine pencerene be abim, cam mı yok, güneş mi yok? İşte bu çimenlik alanda üstüne ev yapılamaz yerlerden biri haline alıyor ki koyduğun yeri iki kere düşünmeni gerektiriyor. Oyun genel olarak ceza ödül mekaniğini fena kullanmıyor. Yapma etmelerimiz karşımıza bol bol çıkıyor. Ulan o binayı yahut çatıyı oraya koymayacaktım diye kendime kızdığım çok oldu. O hareket öyle yapılmaz yalnız dedim kendi kendime. Neyse, oyun başlarda iyi hoş, dikiyoruz binalarımız ve binaların birbiriyle entegre olması görüntü olarak gayet iyi duruyor. Ama oyunda ilerledikçe binalar üst üste gelmeye başlayınca yeni binayı koyacak yer ararken acayip sıkıntı çekiyoruz. Her yer dolu olduğu için değil ha, karmaşa içinde Göremediğimizden. Oyunda haritaya yakınlaştıkça binayı koyacağımız yerin önündeki binalar şeffaflaşsa çok daha iyi olabilirmiş. Böyle bir ayar tuş var mı diye aradım ama sanırım yok. Bunun yerine haritaya tepeden bakma mekaniği eklemişler ama mekanikle de epey sıkıntı yaşadığımı söylemem lazım. Bazen koyuyorsunuz binayı, bir bakmışsınız başka binanın üstüne çıkmış. Ulan onu oraya mı koydum diyene kadar ortalık karışıyor. İnsanlar hakkın rahmetine kavuşmaya başlıyor ve oyunun sonu da doğal yollardan geliyor. Oyuna muhtemelen zaman geçtikçe farklı haritalar, bina yapıları, skill'ler gelecektir. Geliştirmeye çok açık bir oyun. Zaten yapan ekip de bunun farkındadır ama bu oyun üzerinden gitmek isterler mi yoksa başka oyunlara mı fırlarlar bilemiyorum. Oyuna ufak bir inceleme yapayım dedim. Genel itibariyle küçük, grafikleri hayli şirin, girip birkaç el atıp çıkmalık tipte bir oyun Pile Up. Bu türde oyunları seviyorsanız şans verin derim. Evet dostlar, bir incelemenin daha sonuna geldik. Kanala maddi desteğini sunan ve videoları izleyen dostlarıma teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.